Bismillahirrahmanirrahim. Değerli basın mensupları, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün gündemimize iki önemli konuyu alacağız. Malum siyasetin gündemi yoğun. Güncel siyasi polemikler, tartışmalar, sürgit devam ediyor ama bir yandan da hayat devam ediyor. Özellikle birlikte sokakları aşındırdığımız, kamu kurumlarında karşılaştığımız, kamu hizmetlerini birlikte aldığımızda yan yana durduğumuz engelli bireylerin haklarını bugün gündem etmek istiyoruz. Malumunuz tasarruf tedbirleri, deprem, Covid derken kamuda da ciddi bir daralma, personel alımında ciddi bir azalma görüyoruz. Belki vücut azaları tam olan bireyler özel sektörde bir biçimde ya da kendi işini kurmakta belli imkanlara sahipken engelli bireylerin bu konuda çok büyük dezavantajlar yaşadığını hepimiz biliyoruz. Başta aslında belediye hizmetleri olmak üzere pek çok alanda sıkıntı çeken, kamu binalarına girme konusunda bile ciddi sıkıntılar çeken bireylerin, engelli bireylerin bizden, siyasetçilerden, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden ve hükümetten oldukça fazla beklentileri var. Ve bu beklentiler pozitif ayrımcılık beklentisi değil. Bugün itibariyle dezavantajlı oldukları için bir eşitlenme talebidir. Bu taleplere daha fazla seyirci kalmamamız gerekiyor. İçtimai hayatta, sosyal hayatta engelli bireylerin de rahat bir biçimde yaşayabilmeleri, kamu hizmetlerinden istifade edebilmeleri, alışveriş yapabilmeleri, gezebilmeleri için bütün imkanları oluşturmamız gerekiyor. Çünkü hepimiz sıklıkla şunu ifade etmiyor muyuz? Hepimiz birer engelli adayıyız. Bugün itibariyle partimize engelli bireylerin çok sıklıkla ulaşıp gündem etmemizi istedikleri bir husus var. O da E K P S S ile kamuya engelli alımı. Yıllar içerisinde kamuya personel alımında bir azalmanın olduğunu biliyoruz. Az önce ifade ettim. Vücut azaları tam olan insanlar kamuda yerleşme imkanı bulmasalar bile özel sektörde bir biçimde yerleşebilme imkanına kavuşabiliyorlar. Kendi işlerini kurabiliyorlar ama engelli bireylerin maalesef böyle bir imkanı yok. Biliyorsunuz normal şartlarda yüzde üç bir kontenjan ayrılmak suretiyle engelli bireylerin de kamuda istihdamı aslında öngörülmüş. Ama yıllar içerisinde personel alımında azalma meydana geldiği için sayısal olarak engelli bireylerin de kamuda istihdamı maalesef gün geçtikçe azalıyor.
Ve engelli bireyler için yaşamını devam ettirebilmek, iaşesini sağlayabilmek ve kendi emeğiyle aslında kendi geçimini sağlayabilmek bir haktır. Bu hakkı engellilerden mahrum etmemek, engellileri bu haktan mahrum etmemek gerekiyor. Bugün itibariyle aslında konuşmamız gereken durumlardan biri bu. Engelliler için de o yüzde üçlük kontenjanı yüzde altıya çıkarmanın hal çaresine bakmamız gerekiyor. Bunun için bir yasal düzenleme şart. Evet, buna HÜDA PAR olarak biz varız ve engelli bireylerimizin de kendi emeğiyle kamuda yer alabilmesi, insanca bir hayat standartına kavuşabilmesi de hepimizin görev ve sorumluluğudur. Bugün belki hiç herhangi bir engeli olmayan insanlar için bu tahayyülü zor bir durum olsa da hepimiz birer engelli adayı olarak engelli bireyler için üzerimize düşen sorumluluğu yapmakla mükellefiz. Bir ikinci husus, biliyorsunuz iki bin on iki yılında çıkarılan ve yürürlüğe konulan kanunla genel sağlık sigortası uygulamasına başlatıldı. Neydi o genel sağlık sigortası? Artık isteğe bağlı sigortalılık ortadan kalkıyor. Herkes sağlık sigortası kapsamına alınıyor. Çalışan da çalışmayan da bir biçimde prim ödemek zorunda bırakılıyor. Yıllar içerisinde bundan dar gelirliler ciddi manada sıkıntı çektiler. Özellikle lise mezunları, üniversite mezunları, iş bulamayan gençler ya da dükkanını kapatıp iktisadi faaliyetine devam edemeyen esnaflar ya da çiftçiler çalışmadığı halde, hastaneye belki hiç uğramadığı halde büyük meblağlarda prim borcu altına girdiler. Ve bugünlerde artık Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bu prim borçlarının tahsiline girişti. Daha önce iki bin on iki ve iki bin on üç yıllarına ait genel sağlık sigortası primlerinin terkin edilmesi mümkün hale gelmişken bugün artık bunun ya faizinin tümüyle faizinden vazgeçilmesi ya da bu kanunun yeniden bir düzenlemeye tabi tutularak sağlık sigortasının ihtiyari hale, yani tercihe bağlı hale, isteğe bağlı hale getirilmesini sağlamak gerekiyor. Biliyorsunuz hanede kişi başına düşen gelir eğer asgari ücretinin üçte birinden fazlaysa o hanedeki tüm bireylerin genel sağlık sigortası primi ödemesi mecburi hale getiriliyor. Ve bu ciddi bir yekün tutuyor. Bu yıl itibariyle aylık genel sağlık sigortası primi altı yüz T L civarında.
Bunu hane halkından her birinin, yani lise mezunları için azami yirmi, üniversite mezunları için azami yirmi beş yaşından sonra ödeme mecburiyetinde kalmalarını dikkate aldığımızda çok ciddi bir yekün tutuyor. Bunun bir biçimde hal çaresine bakmamız gerekiyor. Çünkü bu hali hazırda yeteri kadar geliri olmayan haneler için, nüfusu özellikle fazla olan haneler için çok büyük bir yük haline gelmiş durumda. Bununla ilgili e, acilen bir yasal düzenleme yapılması da şarttır. Buradan hükümete de bu çağrıyı yapıyoruz. Bu konuda yapılacak olan düzenlemelere HÜDA PAR olarak biz destek vereceğiz. Şimdi söz konusu olan belediye Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi. O Cumhuriyet Halk Partisi ki genel başkanından sözcülerine kadar her Hüdapar'ı ağızlarına aldıklarında hakaretamiz cümleler kuran bir parti. O Cumhuriyet Halk Partisi ki süreç içerisinde kurulduğu günden belki bugüne kadar çeşitli zamanlarda millet iradesinin karşısında konumlanan bir parti. O Cumhuriyet Halk Partisi ki inanç ve değerlerimizle mütemadiyen kavgalı olan bir parti. O Cumhuriyet Halk Partisi ki bizi terörle iltisaklı göstermeye çalışırken silahlı örgütle ilişkisini saklamayan bir partiyle kent uzlaşısı adı altında yerel seçimlerde ittifak yapan bir parti. O Cumhuriyet Halk Partisi ki milletin, memleketin faydasına olan her ne konu olursa olsun mutlaka memleketin zararına işlerin peşinde koşan, memleketin zararına ne iş varsa onu kendine meslek edinen bir parti. Beklersiniz ki oh olsun diyelim. Ama biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni kendimize öğretmen belleyen bir parti değiliz. Onların bize karşı yapıp ettiklerine karşı onlara yapılana oh olsun demeyiz. Bu Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili değil, bütün partilerle ilgili olan tutumumuz gereği böyle. Bizim kayyuma karşı, kayyum uygulamasına karşı düşüncemiz de, yaklaşımımız da bellidir. Bizim düşüncemiz şudur. Seçilmiş olmak hiç kimseye suç işleme özgürlüğü vermez. Kim olursa olsun suç işlemişse hakkında soruşturma başlatılabilir, yargılanabilir. Masum mudur, suçlu mudur, mücrim midir? Ona mahkeme karar verir. Biri seçildi, halkın oyuyla geldi. O halde her türlü suçu işleyebilir mantığını biz reddediyoruz. Ama şunu da ilave etmek gerekiyor.
Kayyum uygulaması suç isnadı altında olan bir belediye başkanının görevden el çektirilmesiyle sınırlı değil. Uygulamada ve mevzuatın getirdiği imkanlar çerçevesinde bütün meclisi de bypass eden maalesef bir uygulama. O yüzden bize göre suç işleyen her kim varsa suç ve cezaların şahsiliği ilkesi gereğince kendisi hakkında soruşturma yapılabilir. Yargılama konusu olabilir. Yargı kendi kuralları çerçevesinde bir karar verir. Ama bu yapılırken bütün bir meclis bypass edilmek suretiyle bir kamu görevlisi, bir atanmış kişi bütün o belediyenin yetkilerini kullanmaya hakkı yoktur. Olması gereken belediye meclisi, belediye başkanı hakkında böyle bir tasarrufta bulunulmuş ise durumun selameti açısından, soruşturmanın selameti açısından, gerçeklerin ortaya çıkarılması açısından bazı tedbirler alınacaksa belediyenin idaresi belediye meclisine aittir. O belediye meclisi kendi içerisinden bir başkanı seçer. O başkanın riyasetinde belediye hizmetlerini yürütür. Bununla korunması gereken husus halkın iradesidir. Çünkü halk oylarıyla meclis başkanını da meclis üyelerini de seçmiştir. Belediye başkanını da halk seçmiştir. Dolayısıyla halkın iradesine saygı gösterilmesi gerekiyor. Yapılanlar kanuna uygun olabilir. Bugünkü mer'i mevzuata göre kayyum uygulaması kanuna uygun olabilir ama bizce hukuka uygun değildir. Şimdi hiç kimse suçluluğu mahkeme kararıyla sabit olmayana kadar suçlu addedilemez, mücrim addedilemez. Şu anda Esenyurt Belediye Başkanı hakkında yürütülen bir soruşturma var. Henüz suçlu mu, masum mu onu bilemiyoruz. Onu yargılama neticesinde göreceğiz. Ama eğer bir parti gerçekten mücrim olduğu, suçlu olduğu konusunda ikna edici deliller olmasına rağmen sırf kendi partisinden olduğu için, sırf kendi adayı olduğu için birini destekliyorsa orada bir meşruiyet tartışması elbette ki doğar. Ama biz HÜDA PAR olarak bulunduğumuz zaviyeden Esenyurt Belediye Başkanı'nı şimdiden suçlu ilan edemiyoruz. Onun suçlu olup olmadığına mahkeme karar verecek. Dolayısıyla suçluluğu mahkemece sabit olmayıncaya kadar herkes anayasaya göre masumdur. Başka sorusu olan? Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi günler diliyorum.